Merhaba arkadaşlar. Bugün frontman maskesiyle BİM'e gidiyoruz. Acaba BİM'deki çalışanların tepkisi ne olacak çok merak ediyorum. Hadi sonra başlayalım arkadaşlar. Bir kapak fotoğrafı alayım. BİM'in önünde alayım ya da. Evet, bunun da inşallah sesim geliyordur. Ben binadan indim arkadaşlar, açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi frontman maskemizi taktık. Şimdi bununla BİM'e gidiyoruz. Acaba çalışanların tepkisi ne olacak? Ve insan, dışarıdaki insanların tepkisi ne olacak çok merak ediyorum. Şu an dışarıda kimse yok. Bir gidelim genelde bir. Ben BİM'deki çalışanların ifadesini çok merak ediyorum gerçekten. Birazcık da dolanırız böyle insanlar görsün bizi yani. Arkadaşlar frontman BİM'e gidiyor. Şok şok haberler. Burada Antalya birazcık serinledi yani elimi bozma koyuyorum buz gibi geliyor. İnşallah sesim geliyordur size. O kedi çok tatlı. Oynuyor kendine. Arkadaşlar ben normalde zillere basıp kaçıyordum. üç ay hapis cezası olacakmış. Benim yatacağım ceza sayısı galiba beş yıl falan olur yani, bilmiyorum. Çünkü ben basıp çok çok kaçtım gerçekten. Yani beş yıl hapis, hapis cezası yatmamız için bir yirmi dört yirmi beş kere zile basıp kaçmamız lazım yani. Bu çıkarsa üç ile elliyi çarpsak kaç ediyor acaba? elli ile üç çarpsak pardon. elli kere basmamız lazım arkadaşlar galiba. Arkadaşlar şu anda insanlar olmaya başladı. Ben böyle bekliyorum. Adamın bir bakışı var arkadaşlar var ya. Arkadaşlar ben çok utanıyorum gerçekten. Şöyle karşıya geçsek iyi olacak. Arkadaşlar BİM'e geliyoruz şu anda.
Bak bakalım. Görünüyor değil mi? O şey iyi oldu. Çekelim orada. Şunu. Şu yok.
Kasaya bakabilir misiniz? Kasaya bakabilir misiniz?
Burası. Bunu
Ne kadar ediyor abi?
otuz T L.
Tamam mı? Kolay gelsin abi. Şunun orada bir fotoğraf çekmişim. Tamam. Bu videoda editlemesi var ya. Ben niye böyle bir şey yaptım? Allah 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 Allah.
Ay. Arkadaşlar BİM'deki abi dedi ki bu ne hal dedi bu arada. Yani belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır. BİM'deki abi dedi ki bu ne hal dedi bana. Ben de bir güldüm var ya. Güldüğümü de görmüyor abi zaten maskenin içinde. Arkadaşlar ben bence videoyu burada kapatayım. Eğer video beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olun.